Böyle mi oluyor hocam? Böyle mi seyrediyor bu hastalık? Öncelikle afazi nedir? Neleri tetikler ve nasıl evrelerde gelişir? Bir anlatabilir misiniz?
Afazi konuşmanın olmayışı.
Olmayışı.
Olmayışı. Bunun Broca, Wernicke olarak adlandırılan iki tipi var. Birinde konuşmanın kendisi beyinden yana o komutu alamadığı için yoktur. Diğerinde de sizin konuşmayla ilgili evet onu düşünüyorsunuz, söylemek istiyorsunuz ama söyleyemiyorsunuz. Burada asıl olay unuttuğu için kelimeleri unutuyor. Kelimeleri unuttuğu için konuşamıyor.
Ha yani şuna ne diyeceğini mi unutuyor?
Evet, ona kalem demeyi unutuyor. Karşısındakine herhangi bir anlamlandırma olarak bir şey yapamadığı için konuşamıyor. Dolayısıyla bu yavaş yavaş konuşma bozukluğu olarak başlar, en son afaziye kadar gider.
Baş.
Burada e, bizim son günlerde bazı dizilerde de unutkanlıkla ilgili konuların işlendiğini görüyorum.
Peki.
Ama bunu ne kadar insan algılayabiliyor? Onu şimdi biz sizle beraber açalım.
Tamam.
Burada eğer bir kişi konuştuğu bir şeyi tekrar sormaya başlıyorsa, neden? Unuttuğu için soruyor çünkü.
Daha önce sorduğu bir şeyi tekrar soruyorsa,
Tekrar ne zaman? Bir iki dakika sonra. Bir gün sonra değil. Bir iki dakika sonra anlattığı bir şeyi tekrar anlatıyorsa, sorduğu bir şeyi tekrar soruyorsa, bu yaptığı bir şeyi tekrar yapmaya kalkıyorsa veya kendisi yemek pişirmiş, yemeğe tuz atmış, beş on dakika sonra tekrar yeniden tuz atıldığını unuttuğu için tekrar tuz atayım diyor.
aa gideyim tuz atayım diyorsa,
Ya da ocağı açık bırakıyor, diğer evdeki birey gelip kapatıyor ama ocağı kapattığının farkında değil, kapatmıştım diyor. Bunlar yavaş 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 ilerliyor ve en son Bruce Willis'in son filmleriyle ilk filmini karşılaştırdığınız zaman hareketlerde de yavaşlamayı, mimiklerde de yavaşlamayı görüyorsunuz. Yalnız başına unutkanlık, yalnız başına konuşma bozukluğuyla gitmez, hareketlerde de yavaşlama başlar. Dolayısıyla yakınlarınızda belli bir yaştan itibaren hareketlerde yavaşlama, mimiklerde yavaşlama, unutkanlık, bu bahsettiğim şekilde bir unutkanlık şeklinde ise en son onun kalem olduğunu unutur. En son onun anahtar olduğunu unutur.
o son noktadır yani evre olarak da.
Son noktadır. Evet, evre son noktadır. O yüzden de o konuşmanın devamında da yakını zaten şeyi söylüyor. Hani bu tabloda gidiyor, dayanamıyoruz. Hmm. En son entübe edilecek diyor. Çünkü yemeği de unutuyor, içmeyi de unutuyor.
Öyle mi?
Yani unuttuğu için
E birisi yedirse o şey mi yok yani yutma, çiğneme.
o yok, yok. Yani o, o fonksiyonları yerine getirecek kavrama yok. Dolayısıyla böyle olduğu için de en son entübe noktaya kadar gidiyor.